Wonderkidwin kanalından yeniden herkese merhabalar. Sadece Beşiktaş'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Uzun bir aradan sonra arkamız yemyeşil.
<laughs> Galip gelen bir Beşiktaş.
<laughs> Galip gelen Beşiktaş. Abi Semih hakkında ve genel olarak Beşiktaş hakkında.
Onu ayrı bir parantez açacağız. Yani bak şurada maçla ilgili detaylar var. Sadece şurası yarısı Semih'in yani. Geleceğim.
Abi ne düşünüyorsun?
Öncelikle kadroyla ben bir başlayayım. Ondan sonra yavaş yavaş hem oyun anlayışı neydi, neyi doğru yaptık, neyi yanlış yaptık, hem nelerimiz eksikti veya hoca neleri değiştirdi. Bu yayında onlara değineceğim biraz. Mert, Svensson, Necip, Bahtiyar, Umut, Amartey, Gedson, Ghezzal, Rashica, Cenk ve Semih. 6 numarada Demir Ege yerine Amartey oynadı bu maç özelinde. Rashica forvet arkası oynadı. Kosova milli takımında oynadığı gibi. Semih de merkez forvet oynadı bu sefer. Hep kanatta kullanıyorlardı onu. Bu sefer Cenk'i kanata attı. Semih'i merkez forvete attı. Avrupa kupalarına gitmek isteyen iki rakip takımın karşı karşıya geldiği bir maç. İkisi de çok kötü gidiyor son haftalarda. Evet. Beşiktaş sezon özelinde zaten kötü gidiyor. Avrupa kupalarına katılmak zorundayız. Ben bunu geçen hafta da söyledim. Haftalarda söylüyorum. Beşiktaş hedefsiz değil. Orada bir Antalya kupa maçı var. Çok zor bir eşleşmeydi. Yani kupaya bel bağlamamak lazım. Kupa şu anda finalde değiliz ve kupayı almadık. O yüzden ligi 3. bitirmek çok önemli Beşiktaş'ın. Kim oynadı maç özelinde? Kimse. Sadece Trabzon'un bir Semih'i yoktu. Tek artı bu. Beşiktaş'ın Trabzon'dan artı yanı Semih vardı. Fernando Santos'a göre bir taktik anlayışıyla sahaya çıktı. Topu rakibe vererek bulduğu atakları, bulduğu pozisyonları değerlendirme üzerine kurmuş olduğu bir strateji ben gözlemledim. Buna kontratak futbolu diyebilir miyiz? Ben diyebilirim. Kimisi diyemeyebilir ama bence Beşiktaş tamamen onu oynadı. Arkada bulduğum boşlukları değerlendireyim, gol atayım. Benim için önemli olan burada iyi bir oyun değil. Artık skor almam ve 3 puan almam daha önemli mantalitesiyle çıkmış durumda Fernando Santos maçı. Öyle görüyoruz. Zaten yüzdesel olarak topa sahip olma oranları da bunu gösteriyor. Yani bitti, istatistiklere bakıyorsun. Trabzon yüzdesel olarak daha yüksek. Bunu Beşiktaş Fernando Santos istediği için bu öyle. Özellikle ikinci yarıdaki o yüzdeye bakarlarsa ilk yarıdan da daha bir fark var. Beşiktaş ikinci yarı özellikle topu daha çok verdi Trabzonspor'a. Kötü giden bir ilk yarı vardı. Beşiktaş hiçbir varlık gösteremiyordu ilk yarı özelinde. Yani bir derbi maçı gibi bakıyorsun ama ben maçı izlerken açıkçası çok sıkıldım. Yani herhangi bir pozisyon yok, beni heyecanlandıracak bir durum yok. Orada sahneye Semih çıkıyor. Ters ayağıyla, zayıf ayağıyla muhteşem bir şut atıyor. Devreyi 1-0 önde kapatmamızı sağlıyor Semih. Bu devreyi 1-0 önde girmek çok önemli. Çünkü eğer maç 70-75'e kadar böyle 0-0 gitseydi büyük ihtimal orada kilitlenecekti ve yine 0-0, yani Beşiktaş yine galip gelemeyecekti bence. Trabzon da istediğini alamayacaktı. Aynı şekilde ikinci yarıya baktığın zaman da Beşiktaş yine kötü bir oyun oynuyor. Biraz önce söylediğim gibi topu daha fazla Trabzon'a vermeye başladı. Yine orada 18 yaşında genç forvetimiz Semih sahneye çıkıyor. Banya, Berat, Mendy üçlüsünün arasına giriyor. Pozisyonda bitirmeden önce kalçasını da koyuyor orada. Gücüyle, kuvvetiyle, fiziğiyle dar alanda hızlı bir dribling atarak çok güzel bir vuruşla da tabelayı artık bizim lehimize rahatlayacağımız şekilde değiştiriyor. 2-0. Şimdi oraya kadar ve oradan sonrası için bütün maç genelinde hücum organizasyonları eksik. Yıldız oyuncusu yok. Yıldız oyuncuları eksik. Bireysel performansları eksik. Oyun organizasyonu eksik bir Beşiktaş var sahada. Yani aslında Adana, Pendik, Sivas maçında konuştuğumuz oyun anlayışı yine devam ediyor. Şimdi kötü gidiyorsun, tribünler yine dolu. Kendi sahanda oynuyorsun ve kendi sahanda artık kırılan bir takım hürriyetine girdin sen. Bunu değiştirmen lazım. Bir coşkulu futbol oynayalım mı falan diyorsun ama ben burada Fernando Santos'a da çok kızamıyorum. Çünkü elindeki mevcut oyuncu kadrosu buna müsaade etmiyor zaten şu anda. Bu yüzden de Beşiktaş işte Semih'in şapkadan tavşan çıkarmasına baktı Beşiktaş. Yani ben zaten Semih'i ilk 11'de görünce gayet rahatladım. Düşünsene 18 yaşındaki bir çocuk Beşiktaş taraftarına oradaki daha olgun, yaşı daha ileri olan, daha çok tecrübesi olan insanlardan daha çok güven veriyor taraftara. Bireysel oyuncu performansları ile ilgili gideceğim ufak ufak. Özellikle ilk 25-30 dakika Svensson Trezeguet'e karşı hiçbir direnç, hiçbir varlık gösteremedi. Veri koyuyorum ortaya. Turkcell Süper Lig 24. haftanın en çok başarılı dribling yapan oyuncusu birinci sırada 8 driblingle, 8 başarılı driblingle Trezeguet var. Yani bunun çoğu, bu 8 başarılı driblingin çoğu maçı tekrar açsınlar, izlemeye başlasınlar, hızlı hızlı izlesinler hatta. 0 ile 35 arasına baksınlar, iddia ediyorum zaten 5 tanesi o ara.
Evet.
Yani herhangi bir kuvvet koyamadı, herhangi bir direnç gösteremedi, fiziksel olarak altında kaldı, yakalayamadı. Oraya tabiri caizse Trezeguet 30 dakika içerisinde koridor gibi yaptı. Bu, ben geçen hafta dile getirdim. Bir arkadaşımız son attığımız videoya yorum yazmış. Svensson gayet iyi oynadı bir önceki maçla ilgili. Rozier gibi ruhsuz mu gibisinden. Şimdi ben Rozier'i savunmuyorum tabii ki de. Rozier'in son zamanlardaki göstermiş olduğu performans profesyonelliğe aykırı bir performans. Her şeyi geçiyorum. Kendi yeteneklerini ihanet etti Rozier.
Evet.
Bırak Beşiktaş'ı, kendi yeteneklerine ihanet etmiş bir oyuncu. Sen bana şunu söylersen, mental anlamda Svensson daha iyi dersen, okey, mental anlamda Svensson daha iyi. Ama Svensson Rozier'den daha iyi bir oyuncu değil kesinlikle.
Yani buradaki bir cümle kurarken vasat bir oyuncu ile ilgili bir şey konuşurken veya kötü bir oyuncu ile ilgili araya koyduğumuz 2-3 tane böyle süslü kelimeler o oyuncuyu iyi yapmaz. Kendimizi kandırırız biz sadece. Bu arada o kendi kardeşimizin düşüncesi. Bu benim kendi düşüncem. Eğer Rosier'e gidiyorsa çeşitli sebeplerden dolayı ki gitmesine okey, hiçbir problem yok. Büyük camialar, büyük kulüpler, sen bu ülkenin en büyük 3 camiasından birisisin ki bana göre en büyük camiasın. O zaman o Rosier'in yerine sen Rosier'den çok daha iyi bir oyuncu koymak durumundasın.
Evet.
Çünkü modern futbol artık tamamen bilimsel bir hale gelmiş durumda. Adam maça çıkıyorsun sahaya. Bu işi benim hocam yapıyor hatta. Tarkan Batgün. Türkiye'de çok iyi yapıyor. Dünyaya da açıldı artık. Yani çoğu büyük kulüple anlaşma sağlamış durumda. Barış Çepni sahaya çıkıyor. 90 dakika sahada kalıyor. Barış Çepni'nin bütün verilerini saniye saniye kaydediyor sistemler artık. Çok çok eski zamanlarda veya 15 sene önce, 20 sene önce iyi bir 10 numaran, iyi bir forvetin olsun, diğer yerleri idare edecek şekilde alalım dediğin zaman olabiliyordu. Ama artık modern futbol o kadar gelişti ki, takımların istatistik verileri vesaire o kadar gelişti ki artık kalecinin de iyi olması lazım, stoperin de iyi olması lazım, beklerinin de iyi olması lazım, ne bileyim forvetinin de iyi olması lazım, yedeklerinin de iyi olması lazım. Şimdi Fernando Santos'un buraya gelmeden önce geçen hafta söyledim, yine söyleyeceğim. Bekleri çok efektif kullanabilen bir hoca. Bundan önceki kariyerinde Portekiz'de de işte Yunanistan'da da böyle yaparak finallere geldi zaten. Veya kulüp bazlı oynadığı zaman da bekleri çizgiye kadar indirip kanatları içeri sokan bir hocaydı. Burada bunu yapamıyor. Beklerin kalitesizliğinden dolayı bekler tamamen savunma yapmaya odaklı bir şekilde hareket ediyor. Çizgiye indirmiyorlar. Bu sefer diyorsun ki kanat mı çizgiye insin? Zaten Ghezzal hali yok. Şimdi Rozier Ghezzal ikilisi bu yüzden hani o prime dönemlerinden bahsediyorum. Ghezzal geçiyordu içeriye doğru. Rozier iniyordu çizgiye. Havadan topu gönderiyordu ki Rozier golcü bir bekti.
Evet.
Şimdi burada bu yok. Bakıyorum sol beke. Beşiktaş'ın Umut Meraş, ben geldiğim günden beri söylüyorum. Asla bir sol beki olabilecek kalibrede, kalitede oyuncu değil. Ya bir yerden sonra bence kendi de ne yapmak istediğini bilmiyor. Top ayağında fazla kaldığı zaman kendi de bocalıyor mesela. O yüzden top ayağından çok hızlı çıkarıyor. Riske girmek istemiyor. Mesela öyle bir bek alacaksın ki bek riske de girebilir abi. Bek çalım da atabilir. Yapabiliyorsa, böyle bir meziyeti varsa. Şimdi Svensson, Umut ikilisinde biz bunu göremiyoruz maalesef. Geçiyorum. Amartey farklı bir mevkide oynadı bu hafta Trabzon maçında. Hoca farklı denedi. 6 numaraya aldı. Fena oynamadı. Bence stoperden daha iyi oynadı bu arada. Ben geldiği gün de söyledim, yine söylüyorum. Amartey asla ama asla Beşiktaş'ın stoperi olabilecek bir oyuncu değil. Ama vasatın üstünde, ortalamanın üstünde bence bir performans sergiledi. 34'e 34 isabetli pas. Bu da %89-90'a yakın bir yüzde yapıyor. Bu önemli. 5'te 3 uzun top. 3'te 3 hava topu kazanmış.
4 tane de tehlikeli olabilecek pozisyonu kesmiş. Amartey'in bu stoperde bu verilere falan hiç ulaşmadı bu sene. He, bu demek değildir ki ya Amartey 6 numara mı? Hayır, ama Amartey bence stoper değil. Yedek bir 6 numara olabilir ama önümüzdeki sene için. Şimdi Amartey burada iyi oynadı. Aa tamam Amartey artık 6 numara oynasın gibi bir şey yok. İyi bir performans sergiledi orada oynamasına rağmen. Çekersin seneye 7. Stopere ihtiyaç. Çok çok zor durumda kalırsan stoper alırsın. Değilse 6 numaranın 7 olsun. Problem yok. Ghezzal'ı beğenmedim. Yine. Cenk Tosun'u hiç beğenmedim. Yine. Yani Beşiktaş hücum organizasyonlarını yapamıyor. Geçişleri yapamıyor. Bloklar arasındaki o mesafeyi, oradaki dengeyi kuramıyor. Bekler kötü olduğu için çizgiye inemiyor. Kanatlar kendilerine bir türlü alan yaratamıyorlar. Şimdi Ghezzal'a bakıyorum, Cenk'e bakıyorum. Yok, dribling yapamıyorlar. Kuvvet yok. Fiziksel olarak da çok aşağıdalar. 18 yaşındaki Semih'e bakıyorum. Oyunda göstermiş olduğu, ortaya koymuş olduğu şeyden yani arıyor. Deniyor, yapıyor. Şimdi Cenk direkt merkez forvet oynadığı zaman da Cenk'te bunu göremiyoruz. Tekrar ediyorum. Ghezzal artık eski Ghezzal olamayacak. Lütfen bunun bilincinde olarak artık bu sene mi, önümüzdeki sene mi transfer planlamasını yaparken buna göre hareket edelim. Genel istatistiğe baktığımız zaman %45 Beşiktaş topla oynamış, %55 Trabzon. Bu biraz önce söyledim. Tamamıyla hocanın kendi tercihi. İsabetli şut 3, ikisi gol oldu. İsabetli şut Trabzon'un 2. Beşiktaş'ın XG'si genel olarak maçtaki gol beklentisi 0.50. Trabzon neredeyse 3 katı 1.49. Çok kötü. Hele ilk yarı Beşiktaş'ın gol beklentisi 0.07. İnanılmaz. Bu da ne biliyor musun? Yani neyin göstergesi? 0.07 XG beklentisi. Maçı açıyorsun 1-0 Beşiktaş devreye önde bırakmış. Semih tek pozisyon işte. Aslında Beşiktaş'ın ilk yarıdaki oyunun özeti bu. Veya genel bütün maçtaki özeti bu. Sen 0.50 XG beklentisiyle maçı bitiremezsin kendi sahanda yani. Beşiktaş bu kadar, bak bu kadar hücum aksiyonundan uzak oynuyor işte. Ya Beşiktaş'ın kanatları, orada yaratıcı oyuncu diyorsun değil mi sen? Ghezzal yaratıcı oyuncu diyorsun, Cenk yaratıcı oyuncu diyorsun. Şenol Güneş zamanında kanatlar nasıl oynuyordu? Kanat forvetti Cenk Tosun. Hiçbir şey yok ortada. Rakip ceza sahasında topla buluşma Beşiktaş'ın 10, Trabzon'un 27. Bunda da çok aşağıdayız. 4'te 2 Semih şut çekmiş Beşiktaş'ta. 4 şut atmış. İkisi isabetli. Diğer iki şutu çeken kim biliyor musun? Necip Uysal. Yemin ediyorum istatistiklere baksınlar. Diğer iki şutu çeken oyuncu Necip Uysal. Anla işte diğer konuları. Semih Kılıçsoy'a geldik. Bak. Şu anda bu çocuk iyi bir takımın forveti değil. Beşiktaş şu an iyi bir takım hüviyetinde değil. Doğru mu? Hepimiz bunda hemfikiriz. Kaliteli oyuncuları yok. Bireysel performans olarak da aşağı giden bir takım var. Attığı gollere bak. Bak. Tamam mı? Hiçbir organize atak yok.
Evet. Tamamen kendi.
Ya kendi bireysel olarak sinekten yağ çıkarması, ilk gol, ikinci gol tamamen bu şekilde ilerliyor çocuk. Düşün, Prime bir Ghezzal'ın kanatta olduğunu, 2016 Quaresma'sının bir kanatta olduğunu, ortada da bir Sosa olduğunu düşün.
Semih'in neler yapabileceğini ben hayal bile edemiyorum.
Çok atar. Gomez'den çok atar.
Yani çok komple bir oyuncu. Bak Semih'i bu zamana kadar kanat oynattılar. 4-4-2'de. 4-4-2 oynayacağı zaman kanat oynattılar ama Semih'in geniş alana ihtiyacı yok. Semih dar alanda da şut çekebiliyor. Kendini o şutu atabilecek alanları yaratabiliyor çok rahat bir şekilde. Bir kere tamamen hakkı gole odaklı. Dar açıdan attı geçenlerde. Bu attığı goller kolay goller değil. Bak şimdi herkes ilk golü konuşuyor ama bence ikinci gol çok daha zor. Orada 3 tane fiziksel olarak güçlü oyuncunun arasına girip o bitirişi yapmak kolay değil.
Çok çok daha.
18 yaşında bir oyuncu ters ayağıyla saatte 117 km hızla bir şut atıyor ve bu şutu golle sonuçlandırıyor. Ha diyeceksin ki bu onu özel mi kılar? Hayır, tabii ki de kılmaz ama özel kılmak için bir kriter bu da bence.
Kesinlikle ters ayakla yani.
Yani bu şutu orada sözleşme isteyen abileri bu şutu atamıyor mesela şu an Beşiktaş'ta. Umarım biraz utanmışlardır. Fiziksel gücü yüksek, kısa adımlarla çok çabuk süratlenebilen bir oyuncu. Bak bu bir forvet için çok önemli. Boyu çok uzun bir çocuk değil zaten.
Evet.
Aslında baktığın zaman böyle durduğu zaman hantal bir oyuncuymuş gibi gözüküyor ama hiç alakası bile yok. Fizik olarak çok güçlü, vücudundaki o dengeyi çok iyi biliyor, çok iyi kavramış durumda. Çok hızlı sprint atabiliyor. İkinci gol bunun örneği. 0.14 Semih özelinde XG'si var. Gol beklentisi maç özelinde. 0.14'ün içerisinde bu çocuk 2 gol atıyor. Yani bu çocuğun herhangi bir pozisyon hazırlanmasına ihtiyacı yok şu anda. Bu çocuk zaten kendi bireysel yeteneğiyle elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor. Beşiktaş için inanılmaz hayırsız bir sezon ama her şerde bir hayır vardır derler.
Evet.
Bu sezon anlamında da Beşiktaş'ın hayrı Semih Kılıçsoy diye düşünüyorum. Artı bir de milli takıma gittiğini düşünüyorum şu anda. Avrupa Şampiyonası var önümüzde. Turnuva senesine girdik. Semih orada da kendini çok iyi bir şekilde gösterirse Beşiktaş Semih'ten çok ciddi paralar kazanacaktır diye düşünüyorum. Zaten Feyyaz abi de açıklama yaptı. Çok uzun bir süre elimizde tutamayacağımızı düşünüyoruz dedi. Ki böyle olur. Arda Güler örneği de var burada.
Evet.
Umarım Beşiktaş'ta olduğu, oynadığı süre zarfında alabileceğimiz maksimum verimi ondan alırız. Şimdi hakemler
Keşke bu sene daha iyi bir kadroya denk gelseydi. Ben seneye mesela kalmayacağını düşünüyorum.
belki çok daha iyi bir kadro olsa ya çok daha yok seni hemen transfer etmezler onu. Çok daha iyi bir kadro olsa belki de şans veremeyecekti. Bu arada teşekkür ediyorum Şenol Güneş'e de. Onu denedi, etti, oynattı. Serdar Hoca'ya teşekkür ediyorum. Serdar Topraktepe'ye. O da direkt hiç aklında şüphe olmadan attı onu sahaya. Bunlar da oyuncunun buraya gelmesinde, buralara gelmesinde pay sahibi insanlar.
Yalnız Şenol Hocam'ı görüyor musun abi?
Murat Özen bunu bu arada Murat Özen bunu yazalı çok oldu. Semih Kılıçsoy diye bir topçu var dedi altyapıda.
Ha.
İnanılmaz geliyor dedi mesela. İnanılmaz geliyor dedi. Farklı bir hikayesi var çocuğun dedi. Ayaklarına hakim, güçlü, kuvvetli, fizik gücü çok yüksek. İyi bir 9 numara geliyor dedi. Hakkı çıktı.
Şenol Hocam'ı görüyorsun. Ölüsü bile bir topçu çıkartıyor abi.
Ölüsü bile top çıkarıyor ama bu transferlerde de payı var diyorlar ya.
<laughs> Forvet.
O yüzden Şenol Hoca'ya karşı biraz kırgınım.
Konduramıyorum abi. <laughs>
Hakemlerle ilgili de böyle bir şey konuşmak istiyorum. Yine videonun altına gelen bir yorumdu. Bu kadar konuşuyorsunuz, hakemlerle ilgili hiçbir şey söylemediniz diye. Birincisi, hakemlerle ilgili konuşmaları söz sahibi insanların yapmasından yanayım ben artık. Biz burada hemen hemen her videomda ben hakemle ilgili konuşuyorum ve Beşiktaş'ın hemen hemen her hafta bir hakem hatasıyla karşı karşıya geliyor.
Evet.
Şimdi de dürüst olacağız. Trabzon'un penaltısı verilmedi bu maçta. O pozisyon bence %100 penaltıydı. Ama şimdi bunu konuşuyorlar. Dönüyorsun geri, Semih Kılıçsoy'a iki tane net yapılan çok ağır hareket var. Birisini yumruk gibi atıyor zaten.
Evet, evet.
Orada bile çok kuvvetli abi ya. Adam orada bile düşmüyor yani. Şimdi Feyyaz Uçar, Feyyaz abi geçen hafta bir açıklama yaptı zaten hakemlerle ilgili geçen maçtan sonra. Gayet de güzel konuştu. Çok beğeniyorum onun maçlardan sonra yapmış olduğu açıklamaları. Bunları yani burada hakemleri Beşiktaş'a yedirmeyecek olan kişi ben değilim. Hakemleri Beşiktaş'a yedirmeyecek olanlar başkanımız, yönetim kurulu, işte kim sorumluysa onlar. Buna ben bir şey yapamam. Her hafta konuşayım, önemli değil. Ben burada saha içini konuşarak kendimce gördüğümü, Beşiktaş'ın eksiği nedir, bilmem nedir, ben bunları dile getirmek istiyorum. Çünkü hakemleri sürekli konuşmak da eğer ortada bir kötü futbol varsa bunu görmezden gelmektir bence.
Evet.
Bunu yapmak istemiyorum çok. Çok bariz bir hakem hatası olduğu zaman tabii de dile getireceğiz. Niye dile getirmeyelim? Getirdik de zaten bundan önceki süreçlerde. Gelelim yeni transferimize. Kesin bir kap gelmedi daha ama Loca maçı izledi zaten. Beşiktaş paylaştı transfer görüşmelerine geldik diye. Transferler biliyorsun 6 ve 8 numara arasında gitti geldi. Kimse başka mevkileri konuşmuyor. Neyse, Beşiktaş stoperini aldı. Joe Worrall. Nottingham Forest İngiltere'den bir oyuncuyu getirdiler. Kötü topçu mu? Kötü bir topçu değil ama bir Marcelo değil.
Hı.
Hava toplarına hakim bir oyuncu. İkili mücadeleleri sert. Bu dezavantaj olabilir bu ülkede. İngiltere'de sertliğe müsaade ediyorlar ama burada çok müsaade etmiyorlar. Özellikle açık alanda sıkıntı yaratabilecek bir oyuncu profilinde. Penaltı yaptırmak gibi vesaire diye düşünüyorum. Yanında kimle oynayacağı çok önemli. Şimdi aldığımız bu yeni oyuncu bence Koli ile aynı.
Hı.
Ya denge stoperi asla değil, hamle stoperi.
Evet.
Şimdi iki hamle stoperi geldiği zaman yan yana ne olur? Necip'i mi koyacaksın? Necip de bence hamle stoperi. Bahtiyar'la mı deneyeceksin? Bilmiyorum. Tayyip'le deneyebilir misin? Deneyebilirsin. Tayyip hamle stoperi mi, denge stoperi mi? Tayyip bence hamleden çok denge stoperi.
Evet.
Yani iki hamle stoperini oraya koyduğun zaman bir sorun çıkabilir. Fark yaratabilecek bir stoper mi aldık? Hayır, bence almadık. Yani kiraladık. Zorunlu satın olmayan bir opsiyonu varmış. 6 aylığına süreci idare edebilecek bir stoper aldık. Ama yine söylüyorum. Denge stoperi almadık. Beşiktaş'ın eksiği denge stoperiydi. Golcü bir stoper olabilir ama. Boyu uzun, gol de atan bir stoper. Koli gibi düşün.
Şimdi stoperi aldık. Şimdi 6'yı konuşuyoruz. En büyük eksiğimiz kreatif 10 numara. Yine dile getiriyorum. Beşiktaş'ın oyun kuracak, oyunu yönlendirecek, attığı kısa paslarla forveti rahatlatacak, forvete pozisyon açacak bir Beşiktaş'ın oyunu kreatif 10 numarası yok. Beşiktaş çünkü oyunu açamıyor, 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 oyun tıkanıyor bir yerde. 8, Gedson 8 mi oynayacak mesela? Gedson sihirbaz bir oyuncu değil. Gedson driplik özelliği olan, mücadele eden bir oyuncu. Çok iyi, ya iyi bir takım kurarsın. Gedson o iyi takımın çok önemli bir dişlisi olur.
Evet.
Ama Gedson'un üzerine bir sorumluluk verip senden bir şeyler bekliyorum demek Gedson'a da haksızlık olur. Kanada da ihtiyacı var Beşiktaş'ın. Rebic'i belli ki kullanmayacağız. Neden kullanmıyoruz? 88. dakikada oyuna girdi. Bence gayet de verimli oynadı. O 2-3 dakikada bile. Cenk'ten daha verimliydi yani bence.
Evet, Rebic.
Yani Rebic'e burada bir haksızlık yapıldığını yine dile getiriyorum. Ben Rebic'i görmek isterim yani. 90 dakika bir nedir ne değildir veya bir açıklama isterim Rebic'le alakalı. Neden Rebic'i biz kullanamıyoruz? Rebic bu kadar kötü bir oyuncu mu ki 88. dakikada oyuna giriyor? Kanatlar bu kadar kötüyken. Şimdi biz bu transferleri istiyoruz ama Ali abi bir konu paylaştı. Dile getirdi, tweet attı. Sonra yayında da dile getirdi. Menajerler Beşiktaş'ın üzerine çok geliyor dedi. Oyuncuları arayıp Beşiktaş'a gitmeyin, orada maaşlar ödenmiyor vesaire gibi şeyler söylüyormuş. Çünkü Beşiktaş yönetimi şu anda menajerleri kullanmak istemiyor. Burak Aslan'ın da bugün bir açıklaması olmuş yönetici. Aldığımız stoperi biz çok istedik. Menajerler araya girdi. Gitmemesi için, bize gelmemesi için çok uğraştılar. Bizi tehdit dahi ettiler dediler. Şimdi biz bu oyuncuyu aldık. Şimdi menajerlerin telefonu kapalı dedi. Bu konuyla alakalı başkanın tamamen herkesin böyle çok sıkı bir şekilde yanında olması gerektiğine inanıyorum. Yani hiçbir menajerin haddine değildir ki bir Beşiktaş yöneticisini arayıp tehdit etmek. İş yerine gelmiyor çünkü. Menajerlerin kurduğu kadroyu gördük. Hala inanılmaz rezalet bir enkaz var. Menajerlerin önerdiği oyuncular bunlar. Kimse yok, menajeri Beşiktaş'ın kapısından içeri sokmadık. Menajere kaç para ödedik falan filan. Bu yalanları, bu hikayeleri anlatmasınlar. Eleştireceğimiz yerde, tamam mı? Transfer gelmiyor diye eleştireceğimiz yerde eleştireceğiz. Ama destek olmamız gereken yerde de omuzumuzu vereceğiz. Omuzumuzu asla çekmeyeceğiz. Sırt sırta vereceğiz. Menajerler menajerlere karşı, basın basına karşı, federasyon federasyona karşı. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Yani şey gibi, hani eleştirmek kötü bir şey değil. Ya ben vasat oyuncuya tahammül edemiyorum kardeşim. Ben bir Barış Çepni olarak Beşiktaş'ta vasat oyuncu görmek istemiyorum. Svensson bence vasat bir oyuncu yani. Bunu da dile getiriyorum ben şahsi olarak. Sen beğenebilirsin.
Ama onun içerisine böyle süslü cümleler katarak beni ikna edemezsin bu konuda. Biliyorum çünkü ne oynadığını biz sahada görüyoruz. Şimdi Cenk için ne diyorum ben? Sözleşme istiyorsun. Benim önüme somut bir veri koy diyorum. Bak Semih koyuyor. Sen koyabiliyor musun? Hayır. Ben sana niye sözleşme vereyim? Svensson çok iyi oyuncu. Görelim abi. Görelim, sahada somut veriler koysun elimize. Ben gurur duyarım ya, Beşiktaş'ın çok iyi bir sağ beki var derim. O yüzden bu menajer oyunlarına başkan aynı bu kararlılıkta başkanın devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Beşiktaş çok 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 fazla ihtiyacı olan bir maçta, ihtiyacı olan bir 3 puanı Avrupa Kupaları için kötü bir oyunla yıldız adayı bir topçusuyla kazanarak aldı. Bu kadar. Bu maçın aslında kısa ve net özeti bu. Bir takımın sadece Semih'i yoktu. Bu kadar. Bunun haricinde de başka söyleyeceğim bir şey yok. Elimden geldiğince değinmeye çalıştım zaten her şeye. Şimdi bekleyeceğiz. Stoper transferi geldi. Şimdi 6 istiyorlarmış. Yaratıcı bir 10 numara da gelir mi artık bilmiyorum. Zor gibi görüyorum ben artık yani.
Çok zor gözüküyor abi.
Beşiktaş'ın bu arada forvete de ihtiyacı var. Şimdi Aboubakar'la Altaylı'na devam edeceksin ama önümüzdeki sene için ya bir karar alacaksın, Semih direkt forvetin olacak.
Evet.
Ya da Aboubakar'ı gönderiyorsan 4-4-2 gibi bir oyun formasyonu oynayacaksan, Semih'i kanat forvet oynatacaksan oraya da bir merkez forvet almak durumundasın. Ama bence sezon bitene kadar Aboubakar dönse dahi bence deneyecek hoca bu arada. Bugün antrenmana çıktı zaten. Merkez forvet olarak. Cenk'i kesecek bence. Cenk artık oynamayacak. Aboubakar'dan merkeze verim alamadığı zaman bu sefer Aboubakar'ı kesecek. Cenk'i kanat forvet yapacak. Semih'i merkeze alacak. Ben öyle düşünüyorum. Semih'in asla kesilmemesi gerekiyor. Yani Allah korusun bir sakatlık falan olmadığı müddetçe bu sezon Semih alabildiği en yüksek süreyi alıp atabildiği en fazla golle sezonu bitirmesi gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bu maçta böyle bitirmiş olalım.
Abi ağzına sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Uzun bir aradan sonra galibiyet yayını yapmak nasip oldu.
Evet. İnşallah bir dahaki maçta devam ederiz.
İnşallah devam ederiz yani.
Aynen. Bir ritim tuttururuz buradan yani.
İnşallah seneye arkası hiç kırmızı olmaz diyelim.
<laughs> İnşallah. İnşallah kardeşim.
Abi ağzına sağlık tekrardan.
Teşekkür
Sadece Beşiktaş'ın yeni bölümüyle haftaya tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.